Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Geçen mektubatta okuduğumuz mektubun yarısında kalmıştık. Kalanını devam ettireceğiz inşallah. İmam Rabbani Hazretleri buyurdu ki: وَلَا بُدَّ مِنْ تَرْكِ الْاِيَالِ وَالْاَوْلَادِ أَخِيرًا. Dolayısıyla evladı iyali sonunda terk etmek lazımdır. Ve tefvizihim ilel hakki subhanehu. Ve onları ev, iş, evlat, çoluk çocuk dediğimiz, meşgale dediğimiz tamamını Mevla'ya ısmarlamak lazımdır. <clears throat> Feyenbagî leke, sana gerekir ki en tahsibe nefsekel yevm. Bugün kendini, nefsini ölü kabul etmen. Öldün, ne olacak? Meyyiten ölü kabul etmen lazımdır. Ve en tüfevvizahum ilallahi teala, ve işlerin tamamını da Allah'a ısmarlamak lazımdır. Sen olmadan olmaz diyordun. Ben olmadığım zaman bütün işler kalır, her şey bana bakar, bakıyor diyordun ya. Öldüğün zaman ne oluyor? Öldüğün zaman bütün işler sensiz yoluna giriyor. Sen olmadan da işler yürüyor. Halbuki sana sorsalardı dünyadayken, yaşarken, hala da öyle diyoruz. Bensiz olmaz. Bir an ayrılsam bütün işler kalıyor. Hepsi yarıda, ortada kalıyor diyordun ama e, kendini ölü kabul et bakayım. O zaman bütün işler yoluna giriyor diyor İmam Rabbani Hazretleri. İnne min ezvacikum ve evladikum aduven leküm nassun katiun. Muhakkak ki sizin için evlatlarınızda ve ailelerinizde düşmanlar vardır. Eğer onlar gerçekten Allah'a ibadetlerini, imanlarını, itikatlarını düzgün yapmazlarsa, böyle bir aile, böyle bir evlat <clears throat> sizin düşmanınızdır buyuruyor ayet-i kerimesi. Nassun katiyun, kesin bir emirdir ki ve gad semiyate mükerraran, sen bunları, bu ayetleri tekrar tekrar duydun. Enne nevmel ernebi yani gaflete vel gurura ila meta yemteddü. Bu tavşan uykusu ne zamana kadar devam edecek? Gaflet ve gurur, aldanmışlık ne zamana kadar sürecek? Fela büdde minet tenebbihi ve teyakkuzi. Dolayısıyla uyanmak lazımdır. Tenebbüh etmek, uyanıklık göstermek lazımdır. Valem enne sohbeti ehli dünya vel ihtilada bihim. Muhakkak ki bil ki dünya ehlinin sohbeti ve onlara karışmak, onlarla beraber ihtilat etmek semmun katilun, öldürücü bir zehirdir. Ve katilu hâze semmi, Meyyitün bil mevtil ebediyyi. Hem de bu zehir, bu zehrin öldürücülüğü öyle midenin yıkanmasıyla bir takım ilaçlarla tedavi edilebilecek kurtulucu bir zehir değil. Anında öldürü, ebedi, nihai bir ölümle öldüren bir zehirdir. El akilu tekfihul işara. Akıllı olana bir işaret yeter. Fekeyfet tasrihu ma'a hâzihil mübalâti ve te'kidi. Ee, bir de açıklamayla, beyanla ve tekitle, mübalağayla üstüne düşe düşe, basa basa yapılan açıklama nasıl olur ki bu konuda bu açıklamalar yapılmış oldu. Ve da'amül mülûki ve in kâne lezîzen velâkinnehu yezîdü meradal kalbi. Mülük yani padişahların, yöneticilerin, idare edenlerin, idarecilerin yemekleri, onların sofrasında bulunup davetlerine icabet etmek, işte yemekli toplantılar, bilmem neler peşinde o ihaleler almak için veya bir takım işleri yoluna koymak için yemekten yemeğe, toplantıdan toplantıya koşulur ama her ne kadar bu yemekler lezzetli de olsa ve inkâne lezizen, lezzetli bile olsa velâkinnehu yezîdü meradal kalbi, ancak kalp hastalıklarını artırır. Fekeyfe yurcel felahu ve necatü el hazer, el hazer, el hazer. Dolayısıyla kalp böyle hasta olup ölüme düçar olduktan sonra artık o kalbin kurtuluşu nasıl olur? Sen kaç bundan, kaç bundan buyuruyor İmam Rabbani Hazretleri. Şiir ve ma huve min şartil belâgi ekuluhu fehuz minhu nashan halisan ev melaleten. Bu benim sana tebliğ şartımdandır. Yani benim üzerime vazife olan anlatma şartımdır. Anlatıyorum. Fehuz minhu nashan halisan. Sen bundan halis bir nasihatı alırsın istersen. Ev melaleten veya kulağına girmez. Hiçbir şey almazsın. Pişmanlık alırsın. Ya dediklerimden, anlattıklarımdan, bu tebliğ ettiğim şeylerden güzelce nasihat alır ve ondan yana kendi yolunu çizer, döndürür. Doğruya kendini e, irşad edersin veyahut da kulağına girmez, pişmanlığını alırsın. Başka bir çaresi yoktur buyurdu. Firra min sohbetihim eksera mimma tefirru minel üsudi. Onların sohbetinden, yani dünyacıların, dünya ile alakalı olan sohbetlerden, aslanların, aslanlardan kaçtığından daha çok şekilde, daha fazla bir şekilde kaç.
Minel fe innel firara minhum, çünkü onlardan firar etmek ve in evcebel mevtel ebedi ve mevted dünyeviyyi dünyeviyye dünyevi bir e, ölümü gerektirir. Aslandan kaçmak, kaçmamak dünyevi ölümü gerektirirse de velakinnehu yufidu fil ahireti ve, ve ihtiladul muluki yucibul helâket ebediyyi vel hasareti sermadiyyi. Halbuki diyor bu idarecilerle, böyle zenginlerle, sırf onlarla beraber, onların peşinde, onların kırıntılarına talip olarak e, sohbetlerine gitmek ebedi bir pişmanlığı ve helakı gerektirir. Aslandan kaçmak, kaçamadığın zaman belki onun pençeleriyle parçalanırsın ama ve şehit olursun. Ama bu adamlarla beraber olup da kalbini dünyaya bağladığın zaman o pişmanlık ki ebedi cehennemi gerektirecek bir pişmanlık olur. Fe iyyâke ve sohbetehum ve iyyâke ve lukmetehum ve iyyâke ve muhabbetehum ve iyyâke ve ru'yetehum. Sen onların sohbetlerinden kaçın, sen onların muhabbetlerinden, sevgilerinden kaçın, onlarla beraber bulunmaktan ve onlarla beraber aynı sofralarda bulunmaktan kaçın. Vaktiladul muluki yucibul helâkel ebediyyi vel hasareti sermediyyi. Çünkü bu kimselerle beraber olmak ebedi pişmanlığı, ebedi e, zilleti, perişanlığı gerektirir. Ve kad verada fil haberi sahih, sahih bir haberde varid, varid oldu ki men tevaza'al ganiyye li ginahu zehebe sülüsa dinihi. Kim bir zengine zenginliğinden dolayı sadece zengin olduğu için tevazu gösterirse zehebe sülüsa dinihi, dininin üçte ikisi gider. Yani bu adama dininden, takvasından, ibadetinden dolayı değil, sadece zengin olduğu için hürmet ettiyse bir adam, bu adamın dininin üçte ikisi gider diye sahih haberde gelmiştir. Feyenbagî leke el mülahazatu, dolayısıyla sana düşünmek lazımdır. Külle zâlike tevazu'i vel mülayenetü hel huve min ciheti gınahum ev min ciheti şey'ün âkhar. Dolayısıyla şimdi düşünmek lazım diyor sana. Sana düşünmen lazım ki bu yaptığın mülayemet, bu tevazu, bu yağcılık o adamın, adamın zenginliğinden sebep midir? Yoksa başka bir e, itibardan dolayı mı sen ona böyle tevazu, alçak gönüllülük gösteriyorsun? Düşünmen lazımdır diyor. Ve la şekke fi ennehu min ciheti gınahum. Hiç şüphe yok ki sen o adama zenginliğinden sebep tevazu gösteriyorsun. Ve neticetuhu, bunun da neticesi zihâbü sülüseyi dini, dininin üçte ikisinin gitmesidir. Mevla cümlemizi muhafaza eylesin inşallah.
Fe eyne ente minel İslam ve eyne ente minel necah. Dolayısıyla dininin üçte ikisi gittikten sonra İslam nerede, kurtuluş nerede kaldı? Ve küllü hâzihil mübalağati vel ibrami, bu kadar açık, mübalağalı bir şekilde yapılan bu açıklamalar liyuleme liyaleme veledi enne lukmete gayral cinsi ve sohbetehum tahcubu kalbehu an tezekkürül mevaizi. Şu kardeşim, evladım bilsin ki o bu gayri cinsinin kendinden de başka insanların sohbeti, onların yemeği, daveti senin kalbini vaazdan, tefekkürden, tezekkürden perdeleyecektir, perdeler. Bunu anlamak, bilmek lazımdır. Ve taakkulin nesaihi ve nasihatları anlamaktan da akletmekten de kalbini perdeler. Fela yekâdu yeteesseru minel kelimeti vel kelam. Az kalsın olmadı ki kelam ve kelime artık bundan sonra tesir etmez olur. Fel hazer el hazer min sohbetihim. Onların sohbetinden sen kaçın. Vel hazer el hazer min ru'yetihim. Onlarla görüşmekten kaçın. Vallahu subhanehul muvaffiku neccanallahu ve iyyakum amma la yarza anhu. Rabbuna'l müteali bi hurmeti seyyidil beşeril memduhi aleyna bima zâgal basari aleyhi ve ala alihi mines salavati efzaluha ve minet teslimati ekmeluha. Vesselam. Mevla Teala bizleri ve sizleri razı olmadığı şeylerden muhafaza eylesin ve e, seyyidin, beşerin efendisi, beşerin seyyidi olan ve kalbi göz kaymasından, kalbinin gözü kaymasından korunmuş olan Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin hürmetine bizi ve sizi böyle durumlara düşmekten Mevla muhafaza eylesin. Ve minet teslimati ekmeluha, selamların da salavatların da en kamili onun ve alinin üzerine olsun.